Night'ta son gecemiz yani.
Otelde son gecemiz Ece.
Haklısın. Buradan kurtulduğumuza seviniyorum ama. Sadece kurtulma şeklimiz hoşuma gitmedi. Nasıl bu kadar sakin kalabiliyorsun? İhsan Bey gece gündüz çalıştığın için adı hep İhsan sonra anılan Night'ı tek başına bir marka olarak yarattığın için her şeyi sana devretti. Sen o markayla koskoca eğlence imparatorluğunu devirdin. Şimdi de eski karın gelmiş bizi yerimizden etmeye çalışıyor. Kaybetmek bu. Nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun?
Belki de kaybetmeye kazanmaktan daha çok alışığımdır.
Night kapandı ama Emir Beyler içeride, doğru mu anlıyorum?
Evet Feriha Hanım.
Peki, teşekkürler.
Bugün yeterince yorulmadık mı Feriha?
Gün daha bitmedi Levent. Emir'in yaptığı seçimin son adımındayız. Bir saniyesini bile kaçırmak istemiyorum. Ben içeri giriyorum.
Sen hemen önümden çekilir misin?
Sen bana ne yaptığını bilmiyorsun. Beni ne hale getirdiğini bilmiyorsun.
Ne yapmışım ben sana ya? Senin istemediğin hiçbir şey yapmadım ben sana. Ne yaptım ben sana?
Levent, şu anda her şeyini kaybetmiş bir kadına bakıyorsun. Hepsi seninle başladı.
Bak Sanem, sen şu an çok sarhoşsun, tamam mı? Lütfen git.
Sen ve o küçük kapıcı kızı, sizin benim hayatıma soktuğunuz herkes, Ünal Sarrafoğlu, Emir Sarrafoğlu, Bülent, o şantajcı Hande, hepiniz hep birlikte beni bu hale getirdiniz.
Levent Bey, bir dakikanızı alabilir miyim?
Sanem, çok sarhoşsun. Lütfen git buradan. Lütfen.
O kadına inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Sen onu nasıl tanıyamamışsın Emir?
Ece bu Feriha'nın kaçıncı yüzü? Ve hiçbir yüzü de umurumda değil.
Yıllar önce tam tersini duymuştum.
Öyle bir kadınsın ki zaferini gözümüzün içine baka baka karşımızda kutlayacaksın değil mi?
Aa, çok gerginsin Ece. Nişanlının eski karısıyla çalışmamasına mutlu olursun zannediyordum.
Hala eğlenemedin mi Feriha?
Gece yeni başlıyor.
Ece dışarıda bekler misin beni?
Ne?
Dışarı çıkar mısın Ece? Neden Feriha?
Ne neden?
Bunca yaptıklarından sonra bu savaş neden Feriha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.